Arkadaşlar merhabalar. Demokrasinin gereği çok partili hayata geçiş denemelerinde kalmıştık. Yeni dersimize başlıyoruz. Çok partili hayata geçiş denemelerinde pek çok parti var. Hepinizin de bildiği gibi biz bu partiler arasında Atatürk dönemindeki partileri kullanacağız. Atatürk döneminde Cumhuriyet'le birlikte gelen çok partili hayat geçiş denemelerinde belli partiler kuruluyor ama belli bir tarihe kadar. Neden? Çünkü halk daha henüz hazır değil, demokrasi nedir'e hazır değil. Halkı kullanabiliyorlar, özellikle büyük devletler. Başta İngiltere İtilaf Devletleri'nin başı düşmanımız demiştik. Musul sorunu var, Musul petrolleri, Musul petrollerinden karlı çıkayım diye o dönem yeni kaldırılmış halifeliği halk üzerinde kullanarak, halkın dini duygularını kullanarak çok partili hayata ilk geçiş denemesini isyanla sonuçlandırıyor ve ilk parti isyan sonrası kapatılıyor. Böyle pek çok şey dini olarak kullanılınca, halk kışkırtılınca Mustafa Kemal çok partili hayata geçiş denemelerinde başarısız olduğumuzu düşünüyor ve bin dokuz yüz yirmi beş ile otuz arası bunu denerken otuzdan sonra ara veriyor tek parti iktidarı diye, henüz halk alışık değil, ortam müsait değil diye. otuzdan sonra bin dokuz yüz kırk beşte İkinci Dünya Savaşı bittiğinde Türkiye'ye diyorlar ki dünya barışına katılmak, Birleşmiş Milletler'de olmak istiyorsan bunu demokratik yanını, barışçıl yanını göster, çok partili hayata geç. İsmet İnönü de bu savaş yıllarında çok yorgun düştüğü için, kendisi yıpranmış olduğu için, tek başına karar almanın zorluğunu gördüğü için diyor ki tamam, çok partili hayata geçelim. kırk altı seçimleriyle çok partili hayata geçiliyor. ellide Demo-, Demokrat Parti Adnan Menderes başa geçerek çok partili hayat dönemi Türkiye'de başlıyor. Ha, çok partili hayat dönemi sancılı başlıyor ama muhalefet her zaman olmalı demokrasilerde. Çok seslilik her zaman olmalı. Çünkü muhalefetin amacı şudur, unutmayalım, hükümeti denetlemek. Yani tek başına bir hükümet astım astık, kestim kestik diye gidemez, denetlenmesi lazım. Onu da yapacak olan muhalefettir. Çok seslilik her zaman demokrasilerde çoğulculuk, katılım vardır. Geçen ders söylediğimiz gibi demokrasinin temel ilkelerinde. Siyasi partilerde bunların vazgeçilmez yanı. Şimdi siyasi partilerde o deneme hayatına bir bakalım. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk siyasi partisi Atatürk öncülüğünde kurulan Cumhuriyet Halk Fırkası olmuş. Uzun yıllar boyunca bu parti ülkeyi tek başına yönetmiştir. Atatürk ülkede tek partili yönetimi yeterli görmeyip muhalefet partilerinin kurulmasını destekliyor. Bu doğrultuda ilk muhalefet partisi Kazım Karabekir, kendi komutan arkadaşları Ali Fuat Cebesoy, Rauf Orbay gibi isimler oluyor. Bunlarla Kurtuluş Savaşı'nı kazanmıştı. Ha, bunlar neden muhalefet olmak istiyor? Çünkü diyor ki Kazım Karabekir, saltanat kaldırıldı ama halifelik biraz erken kaldırılmadı mı? Yani insanlar biraz dini duygularla bu ortamda muhalefet oluyorlar. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası da böyle kuruluyor. Her partinin kendine ait tüzük, yönetmelik yani kuralları vardır.
Parti kurulurken terakkiperver biz herkesin dinine saygılıyız diye bir madde koyuyor parti tüzüğüne, yönetmeliğine. Sanki diğer partiler dinsizmiş gibi bir algı yaratıyor. Bunu da İngiltere çok güzel kullanıp halifelik niye kaldırıldı deyip isyan ettiriyor milleti. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası üyelerinden bazıları Şeyh Said isyanına, yani Cumhuriyete yönelik ilk dini içerikli isyanı yaptırıyor, rejime yönelik, yönetim şekline yönelik. Böylece parti beş Haziran bin dokuz yüz yirmi beşte kapanıyor arkadaşlar. Türkiye'nin ikinci muhalefet partisini Mustafa Kemal kendisi kurdurtuyor. Hatta kendi arkadaşı Ali Fethi Okyar'a rica ederek on iki Ağustos bin dokuz yüz otuzda Serbest Cumhuriyet Fırkası. Çünkü bin dokuz yüz yirmi dokuzda dünyada ekonomik kriz çıkıyor. Birinci Dünya Savaşı'nı sonuçlandıran A B D ve A B D bankaları borç verdiği milletlerden paraları toplayamamış. Dünya rezervleri, ba-, bankalar, işte borsa çökmüş kara perşembe olarak. Özellikle yenilen devletler perişan halde. Almanya başı çekiyor, tazminatları ödeyemez halde. Böyle olunca da Birinci Dünya Savaşı'nın sancıları bin dokuz yüz yirmi dokuzda dünya ekonomik krizi olarak baş gösterince Mustafa Kemal biz yeni kurulmuş bir cumhuriyetiz, burada ne yapmalıyız diye kendisinin de denetlenmesini istiyor muhalefet partileri tarafından ve bu nedenle on iki Ağustos bin dokuz yüz otuzda arkadaşına bir parti daha olsun, çok seslilik olsun diyor ve Ali Fethi Okyar partiye kısa sürede Cumhuriyet ve İnkılap karşıtları toplandı diye partiyi kurduğu gibi geri kapatmak zorunda kalıyor. Yani Ağustos ayında kuruluyor, Kasım ayında kapanıyor parti. Niye? Çünkü Türkiye'de de dünyada da bu böyledir. Bir şeyi nasıl başlatırsanız öyle devam eder. Şimdi Türkiye'de ve dünyada bu hep böyledir. Bir şey nasıl başlarsa dediğim gibi öyle devam eder. Burada ilk Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası çok partili hayata geçişte biz herkesin dinine saygılıyız dediği için Serbest Cumhuriyet Fırkası da bu hale geliyor. Ali Fethi Bey istemese de içerisine dinda, dindarlar, yani böyle farklı sesler giriyor. Karşıtlar toplanıyor. Cumhuriyet karşıtı yandaşlar. Ali Fethi Bey de partisi böyle anılsın istemiyor. Halbuki partisini Atatürk'ün emriyle kurmuştu. Kadına hak veren, e, çağdaş, modern bir parti olarak kurmuştu. Partinin sonunun iyi gitmeyeceğini düşünerek partiyi kapatma kararı alıyor. Mektup yazarak da Mustafa Kemal'e bildiriyor. Böylece çok partili hayat sona eriyor. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılmasının ardından gerici nitelikte bir ayaklanma daha çıkıyor. Menemen olayı. Orada Asteğmen Kubilay öğretmen olarak görev yaparken şehit düşüyor. Arkadaşlar bu da yine niye bu parti kapatıldı diyen din taraftarları yüzünden İzmir'in Menemen ilçesinde çıkıyor. Rejime yönelik ikinci dini içerikli isyan. İlki Şeyh Said isyanıydı, İngiltere'nin kışkırtmasıyla Musul elden gidiyor diye.
Şimdi ikincisi de Menemen, İzmir'in Menemen ilçesinde. Ataşlı bilgimiz diyor ki Atatürk döneminde çok partili siyasi hayata geçilememiştir. Bu durum Türk halkının henüz demokratik hayata hazır olmadığının göstergesidir. Bunu da unutmuyoruz. Evet, insanların toplu olarak yaşamaları belli kurallara göre işleyen devletlerin kurulmasını gerekli kılmış. Yani biz bunu hep söyleriz sosyal bilgiler dersinde. Sosyal bilgiler dersi canlı bir derstir, yaşadığımız bir derstir. İnsanların topluluk halinde yaşaması belli kuralları tabii ki doğurmak zorunda. Niye? Çünkü insan insana muhtaç. Görüyorsunuz şu dönemde koronavirüsü nedeniyle ne hale düştük? Yalnızlaştırma politikası diyorlar. Bazıları öyle diyen Avrupalı kesim var. Bu bilinçli yapıldı bu virüs. İnsanları yalnızlaştırma, sanal aleme alıştırma. İşte neredeyse şunu diyen bile var. Paralardan çok geçiyor, Bitcoin hesabı girecek diye. Artık sonumuzu bilmiyoruz ama biz derslerimize devam ediyoruz. Burada da diyor ki toplu halde yaşıyorsan belli kurallarla yaşarsın. Çünkü insana muhtaçsın, tek başına yaşayacak halin yok. E insan insana da kaos ortamı yaratmayacağına göre, haksızlık yapmayacağına göre belli kurallarda yaşama arzusuyla birbirine yardım ederek gitmek zorunda. O yüzden de devlet toplumda düzen ihtiyacının bir sorunu, sonucu. Niye? Çünkü devlet seni o çatı altında birleştiriyor. O çatının altında devletin koyduğu kurallarla yaşıyorsun. O düzen olmasa kaos çıkar dediğimiz gibi. Devlet düzeni sağlamak ve sürdürmek için yasa oluşturuyor. İnsanlar arasındaki ilişkileri düzenleyerek topluma düzen veren kurallara yasa, diğer adıyla kanun diyoruz. Devletin oluşturduğu yasaların çerçevesini çizen ve rejimini belirleyen bir anayasası var. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası gelecek yıl yine öğreneceğiz. Savaş Anayasası olarak ilk çıkıyor. Evet, T B M M gücünü topluyor madem yeni hükümetim diyor. Arkasına yeni de bir anayasa çık- çıkarıyor. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, yirmi bir Anayasası, esaslı kanun yirmi bir yılında çıkıyor. Ama Türkiye Cumhuriyeti'ne ait sadece bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası yok arkadaşlar. Şurayı düzelteyim. yirmi bir Anayasası ilk anayasa ama e, yirmi birden ziyade yirmi dört, e, altmış bir ve seksen iki anayasaları var. Günümüze kadar gelen, e, son anayasamız seksen iki Anayasası. Burada yazan da Türkiye Cumhuriyeti Anayasası seksen iki Anayasası'nın maddeleri. Madde bir, Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Yönetim şeklimizi, devletimizin nasıl yönetildiğini belirtiyor. Madde iki, Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir.
De- demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti çok önemli. Niye? Çünkü cumhuriyet yönetim şekli olarak demokrasinin vazgeçilmez ilkesi demiştik. Demokrasinin olduğu yerde laiklik de olur demiştik geçen dersimizde. Neden? Çünkü laiklik dini kuralları kaldırıp devletin yasa, hukuk kurallarını getirmesiydi. O yüzden demokrasinin yaşaması için laiklik şarttır. Laiklik ve cumhuriyetçilik ilkesi Atatürk'ün vazgeçilmez ilkelerindendir. Evet, Türkiye Cumhuriyeti'nin nitelikleri dedik. Demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti. Anayasanın ikinci maddesinde de yer alıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin nitelikleri anayasanın ikinci maddesinde demokratik, laik, sosyal derken demokrasiden ben ne anlıyorum? Demokrasi kelimesi her ders söylediğimiz gibi demos ve kratos, halkın gücünden geliyordu. Demokratik devlet anlayışına göre egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Yani demokrasinin vazgeçilmez temel ilkelerinden biri milli egemenlikti. Türk ulusu kendisini yönetecek kişileri yapılan seçimlerle belirler. Ha, demokrasinin temel ilkelerinde seçimler, çoğulculuk, katılım, siyasi partiler de vardı hatırla. Demokratik bir devlette tüm bireyler temel hak ve özgürlüklere sahiptir. Herkes eşittir. Hürriyet ve eşitlik vardı. Sınıf ve zümre farkı gözetmeksizin herkes yasalar önünde eşit. Siyasi haklar demokrasinin vazgeçilmez unsuru. Yani siyasi partilerin olup benim seçim yapabilme gücüm. Seçme ve seçilme hakkı demokratik yönetimin vazgeçilmez şartıdır. Yani ben hem seçme hem seçilme hakkına sahibim. Eskiden milletvekili olmak için biraz yaş aralığı vardı. Artık insanlar yirmi beş yaşını doldurmuşsa milletvekili de olabiliyor arkadaşlar. Yani bunu da bilin. Demokrasilerde bireyler düşüncelerini ifade etme özgürlüğüne de sahip. Yani ben düşünce ve ifade özgürlüğüne kendi kendime sahibim. Şimdi aşağıda verilen özelliklerden hangisi demokratik bir devletin niteliklerinden değildir diyor. Hemen şıkları görünce söyleyeceğinizi biliyorum. Eşit oy hakkı, düşünce ifade özgürlüğü, sınıf ayrımı, seçme ve seçilme hakkı. Hemen e, sizin de cevaplayacağınızı düşünüyorum. Hemen baktığımızda ne diyeceğim ben buna? Düşünce ifade özgürlüğü var demokraside. Eşit oy var, seçme ve seçilme hakkı var. Hepimiz seçe, seçebiliriz dedim. E, sınıf ayrımı, sınıf ayrımı, sınıf ve zümre farkı gözetmeksizin demokratik devlet herkes yasalar önünde eşittir der. Bunu unutmayın. Kimse kimseden ayrıcalıklı değildir. Unutmuyoruz.
Evet, laik devlet, devlet belirli bir dine ya da mezhebe ayrıcalık tanımaz. Sen bu dindensin, şu senin hakkın demez. Hangi dine mensup olursa olsun tüm vatandaşlara eşit davranır ve devlet yönetimini din kurallarına dayandırmaz. Bakın arkadaşlar, laikliğin iki tane anlamı var. Biri din ve vicdan özgürlüğü. Sana devlet diyemez ki senin dinin şu. Devletin dini olmaz zaten. Devlet soyut bir kavram. Devletin içerisinde yaşayan halkın dini olur. Ama devlet de sana karışamaz hangi dindesin diye. Din ve vicdan özgürlüğü var. İkinci anlamı dini kuralları devlet kurallarından soyutlamak, çıkarmaktır. Şimdi laiklik en basit ifadesiyle din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasıdır. Laik olan devletlerde tüm vatandaşlar din ve vicdan özgürlüğüne sahiptir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde herkes din ve vicdan özgürlüğüne sahip, herkes dilediği inanca sahip olabilir, kimse herhangi bir inanca sahip olmaya zorlanamaz, hiç kimse inanç ve ibadetlerinden dolayı kınanamaz, suçlanamaz. Hukuk kuralları da din yerine akıl ve bilime göre hazırlanır. Seneye Atatürk ilkelerini öğreneceğiz. Laikliğin alanı hukuktur. Çünkü dini kurallar yerine hukuk kuralları geliyor. Alanı hukuk, bütünleyici ilkesi de akıl ve bilimdir. Yani anlamı. Akıl ve bilime dayalı olan her şey laiklikten geçer. Devletin egemenlik gücü yani yönetme gücü ilahi kaynaklara göre değil, millet iradesine göre düzenlenir. Türkiye Cumhuriyeti laiktir ve herkes istediği dini seçmekte serbesttir. Mustafa Kemal Atatürk. Görüyorsunuz atamız ne kadar hani öngörülü, ileri görüşlü, öyle bir sistem oturtuyor ki yani sistemler ne olursa olsun, hangi yüzyılda yaşarsak yaşayalım, modernliğin peşinde ne var? İlim var, bilim var, akıl var. Başka hiçbir şey yok. Hurafeler yok, gelenekselce kalıpsal anlayışlar yok. Niye? Çünkü demokrasi var. Evet, sosyal devlet anlayışı ne demek? Sosyal devlet anlayışı L G S'de de çıkmıştı halkçılık ilkesi gereği. Sosyal devlet anlayışı iki bin on beşte sorulmuştu. Devletin vatandaşına hizmet etmesi demektir. Nasıl yani? Vatandaşın yararına çalışacak. Mesela devletin hastanesi vatandaşına hizmettir. Devletin okulu vatandaşına hizmettir. Devletin baraj, köprü, yol yapması vatandaşına hizmettir. Bunlar hep sosyal devlet ilkesidir ve halkçılık ilkesidir. Sağlık güvencesi olmayanlara yeşil kart dağıtılması, Kızılay, Çocuk Esirgeme Kurumu, Huzurevi gibi kurumların kurulması sosyal devlet olmanın geleneğidir. Sosyal devlet olmanın gereğidir. Sosyal devlet toplumda ekonomik ve sosyal bir düzen ve hizmet anlayışı oluşturur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşlarına her şeyden önce insan haysiyetine yaraşır bir yaşam düzeyi sağlamayı kendine görev ediniyor. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası altmışıncı madde diyor ki herkes sosyal güvenlik hakkına sahiptir.
Türkiye Cumhuriyeti Anayasası altmış birinci maddede diyor ki devlet harp ve vazife şehitlerinin dul ve yetimleriyle malul ve gazileri korur ve toplumda kendine yarışır bir hayat seviyesi sağlar. Yani devlet sana bakmakla mükellef diyor. Ha, senin gazinse, senin şehidinse, senin arta kalan ailene de bakmak zorunda. Niye? Çünkü devlet demek vatandaşı için hizmet etmek demek. Sosyal devlet anlayışı da bu demek. Vatandaşına hizmet etme duygusu. Evet, soru. Yukarıda verilen özellikler ve Cumhuriyet'in temel nitelikleri arasındaki eşleştirme seçeneklerin hangisinde doğrudur? Cumhuriyet'in temel nitelikleri ve yukarıda verilenleri eşleştireceğim. Kızılay ve Huzurevi gibi kurumların devlet tarafından açılması hangi devlet niteliğidir Cumhuriyet'in niteliklerinde? Sosyal devlet. Çünkü devlet açıyor. Vatandaşına hizmet, huzurevi, yaşlılara hizmet. Vatandaşın din ve vicdan özgürlüğünün olması laik devlet diyorum hemen. Egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olması demokrasinin tanımı, demos, kratos, halkın gücü, demokratik devlet. O yüzden cevabımız hemen devlet eliyle sosyal kurumlar, cevap Denizli, sosyal, laik, demokratik sırayla gidiyor. Evet, devam ediyoruz. Sosyal devlet anlayışı ile ilgili devletin yaptığı çalışmalar mesela. Kimsesiz çocuklara aile sıcaklığı sağlamak, huzurevi sakinlerini unutmamak, gazete haberleri, huzurevi sakinleri sosyal devlet anlayışı gereği, sokak çocuklarını koruma sosyal devlet anlayışı gereği, çocuk esirgeme kurumu sosyal devlet anlayışı gereği, sosyal güvenlik kurumu yani emekli olduğunda senin paranı sağlayan kuruluşlar, emekli sandığı, Bağkur, S G K, işsizlik sigortası, sağlık ocakları, bunlar hep sosyal devlet hizmeti gereği. Hatta günümüzden örnek verelim, koronavirüs gereği sokakta yaşayanların belediyeler tarafından spor tesislerinde yatırılıp üç öğün yemek verilmesi sosyal devletin gereğidir. Anlaşıldı diye düşünüyorum günümüzden de örnek verince. Evet, hukuk devletine geçiyoruz. Hukuk devletinde vatandaşlar kanun önünde eşittir. Haksızlığa uğradığını düşünen herkes mahkemeye başvurarak hakkını savunabilir. Hatta az önce söyledik geçen derslerde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bile var. Bu bizim ne kadar hukukçu, barışçıl, demokratik bir devlet olduğumuzun kanıtı. Devlet diyor ki Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni imzalamış. Benim vatandaşım da benden şikayetçiyse size başvurabilir. Şimdi hukuk devleti tüm karar ve faaliyetlerini hukuka uygun olarak yapan devlettir. Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. Hukukun üstünlüğü ilkesini benimser. Halk oyuyla kabul edilmiş yazılı bir anayasamız var. Temel hak ve özgürlükler yasalarla bu güvence altına alınmış. Anayasamız tüm yasaların üzerindeki temel yasadır. Yani her şeyin üstünde. Mahkemeler bağımsızdır. Mahkemelerin alacağı kararlara da kimse müdahalede bulunamaz. Çünkü devletin güçleri yasama, yürütme, yargıydı. Yargıda güçler ayrılığı gereği bağımsız mahkemeler tarafından yapılır. Çünkü hukuk özgürdür dedik. Adil olmak zorunda.
Evet, soru yukarıda verilen özelliklerin Cumhuriyet'in temel niteliklerinden hangisine ait olduğu söylenilebilir? Temel hak ve özgürlüklerin yasalarla güvence altına alınması, bağımsız mahkemeler, yazılı bir anayasa, hep hak hukuk dedim. E tabii ki cevap Adana Hukuk Devleti. Evet arkadaşlar, diğer ders görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.